Tersine yaşlanmak ne demek? Normalde insanlar her geçen gün biraz yaşlanır. Bende ise tam tersi olacağı için her geçen gün gençleşecektim. Bunu öğrenmek annemle babamı umutlandırmış. Beni mümkün olduğunca uzun yaşatıp böylece gençleştirmeye karar vermişler. Ve ne mutlu ki şu ana kadar da bunu başarılı bir şekilde gerçekleştirdiler. Tahmin edeceğiniz üzere çok zor bir bebeklik ve çocukluk dönemi geçirdim. Sağlık sorunlarımdan bahsetmiyorum. Onlara zamanla alıştım. Beni asıl üzen yaşıtlarımın benden kaçmasıydı. Unutamadığım bir sürü olay var. Mesela bir keresinde annemle alışveriş merkezine gitmiştik. Henüz 5 yaşındaydım ama görünüşüm 70 yaşında biri gibiydi. Annem beni alışveriş merkezindeki çocuk oyun alanına götürdü. Top havuzunda iki çocuk vardı. Birbirlerine top atarak eğleniyorlardı. Başta beni fark etmediler. Ben de havuza girdim ve bir tane top alıp onlara doğru fırlattım. Beni görünce aniden çığlık attılar ve ağlayarak top havuzundan çıktılar. Çok küçük olduğum için onları neden korkuttuğumu bile bilmiyordum. Şu an elbette onları suçlamıyorum. Düşünsenize, onların boyundaydım, hareketlerim onlarla aynıydı. Ancak öte yandan büyük anneleri gibi görünüyordum. Böyle birinden korkmaları son derece normaldi. Fakat o zamanlar hastalığımı bilmediğim için bütün çocukların benden kaçması ve görünüşüm yüzünden hiç arkadaşımın olmaması beni çok üzüyordu. Yaşım ilerledikçe sürekli gençleşiyordum. Ama tabii 10 yaşına geldiğimde yine de hala 60 yaşında bir kadın gibi görünüyordum. Saçlarım tamamen çıkmıştı ancak hepsi bembeyazdı. Neyse ki yüzümdeki ve ellerimdeki kırışıklıklar gün geçtikçe azalıyordu. En önemlisi ise eskisi kadar sağlık sorunum yoktu. Normal bir görünüme kavuşmak için tek yapmam gereken hayatta kalmaktı. Çünkü her sabah biraz daha gençleşmiş biri olarak uyanıyordum. Ayrıca okul arkadaşlarım beni bu halimle kabullendiği için psikolojim de düzelmişti. Tabii arada mutlaka birkaç ezik tip çıkıyordu ve akıllarınca benimle dalga geçerek eğleniyorlardı. Bir dönem okulda yine böyle bir erkek grubu bana takmıştı. Doğrudan bir şey yapmıyorlardı ama her fırsatta rahatsız ediyorlardı. Örneğin ben birisiyle sohbet ederken yaklaşıp "Ne dedin? Daha yüksek sesle konuş, seni duyamıyorum" diyerek yaşlı taklidi yapıyorlardı. Yahut yemekhanede yemek yerken önümdeki elmayı gösterip "Senin dişlerin var mı? O elmayı yiyebilecek misin?" gibi şeyler söyleyerek akıllarınca dalga geçiyorlardı. Hiçbir şey demiyordum. Çünkü zaten tek istedikleri tepki vermemdi. Onun yerine umursamamayı tercih ettim. Bir süre sonra onları arkadaşlarım uyarmaya başlayınca devam ettiremediler. Geçen yıl okulda komik bir şey oldu. Alt sınıflardan bir kız yanıma geldi. Önce rahatsız ettiği için özür diledi. Sonra da tarih öğretmenimiz 2. Dünya Savaşı ile ilgili bir ödev verdi. "Siz o savaşta neredeydiniz? Neler hatırlıyorsunuz? Ödevim için sizinle röportaj yapabilir miyim?" dedi. Anladınız değil mi? Kız beni gerçekten yaşlı sanıyormuş. Başta dalga geçiyor sanıp ters ters baktım. Ama gayet ciddi olduğunu görünce kahkahalar atarak gülmeye başladım.
Şu ana kadar anlattıklarımdan çıkarmış olabilirsiniz. Her 5 yıl geçtiğinde yaklaşık 10 yaş gençleşiyorum. Buna göre 20 yaşındayken 40 yaşında gibi görüneceğim. 25 yaşına geldiğimde 30, 30 yaşındaysa 20 yaşında bir genç kız görünümünde olacağım. Buraya kadar her şey gayet iyi. O günlerin gelmesini dört gözle bekliyorum. Peki sonra ne olacak? Beni asıl korkutan işte bu.